Burası Yoyogi Parkı. Kaan Alp çok huysuz.
Sessiz konuşmamızın sebebi bu mu?
Evet bu.
Evet.
Uyusun diye. <laughs>
Orada bir sulak alan var.
Su birikintisi. Şöyle.
Ya terliklerimin arasına hep taş kaçıyor.
Evet. Ne oldu?
Terliklerimin arasına hep taş kaçıyor.
Çok güzel bir yer. Etrafı göstereyim. Ne taraftan gideceğimizle ilgili bir fikrim var mı? Şimdi biz Meiji Tapınağı'na gidiyoruz.
Bence şemsiyeli ablalar
Ama önce burada bir yürüyüş yapacağız tabii. Nasıl?
şemsiyeli ablalar kapacak gibi gözüküyor. Oğlu uyudu.
Uyudu bile. Yavrum. Saat düzeni hala o kadar alışamadı ki. Gece iki buçukta uyuyor. Biz de sabah sekizde uyandırıyoruz.
Sulak alan var sadece. Ya burada bir şey var, sürekli benim bacaklarımı ısırıyor.
Çıplak bacakla gezersen öyle olur. <laughs> Ay çok beğendim. Güzel. Çok hoş. Ya, çok korkunç kargalar. İlk defa kargayı bu kadar yakından görüyorum. Oğlumun uyuşu ya. Bir sürü karga var. Az önce bir tanesi bir vardı, altımıza sıçtık.
Ağlı
Osman'la. <laughs>
Samuray gibiydi. <laughs> Nasıl iyi mi oğlum öyle?
Hiç de rahat görünmüyor. Şimdi yatırırız onu. İçi içi geçsin de. Ama bence bu bebeklerin hiçbir zaman içi geçmiyor yani uyurken.
<laughs>
Hep bir tetikte böyle şey.
Ben derin uyku onu görmedim ben o onu.
Ben de hiç derin uyku iki yaşında inşallah olacakmış. <laughs> Umut ediyoruz. Şurada işte bu parkı gezin diyor. Ondan sonra gidin tapınağa diyor. Gerekeni yapıyoruz biz de yani. Gel şu haritaya bakalım.
Sesi olsun.
Senin harita eğitimin var ya. Şey yaparsın.
Aynen, parkın birbirinden yararlanabilir.
<laughs> Evet, o yüzden <laughs> hayvanat bahçesinde penguenleri ben bulabildim.
<laughs> Ya Allah Allah.
Ben askerliğimi yedek subay olarak yaptım. <laughs> Tapınağa yürüyen merdiven koyar.
Yaşlılar nasıl gelecek? Değil mi? Şimdi Meiji Tapınağı doğru okunuyorsa.
Aynen.
Burası da bir gusülhane miydi neydi? Elimizi yıkayacağız şimdi burada. <laughs>
Gasil, gasilhane demek istedim de gasilhane demek.
Tutsana şunu.
Abdesthane.
Abdesthane, ben abdest alacağım. Tutar mısın kocacığım? Beni çeker misin? Şuradan. Ellerini yıkayın wash your hands. Sonra pour water into both hands and rinse
And rinse your mouth.
Kesin beceremedim çekmeyi.
Kediler elini yıkayın. Şimdi içmeyen de içici olur herhalde.
İçeriye yazıyor mu?
Sen de yap hadi. Girmeden öyle yapman gerekiyor. Osman yapma öyle şeyler. You can, you can
Sorry, sorry.
Evet. Osman. Şimdi içeri bir girelim bakalım. Bebek arabasını taşıyalım şu merdivenlerden. Sonra çekeriz. Şuraya gidelim mi? Aa bak gel gel düğün var. Ay bunu çekmek istiyorum.
Biz de yapalım.
Hmm.
En azından bir para telef etmiyorlar abi.
Şurada beş yüz yen yazısını görmedin galiba. Bakalım bir. Evet, together with some money. Birazcık parayla koy diyor.
Ha. elli kuruş var bende istersen.
Hmm, neden olmasın? Bu bir seremoniymiş yani. O zaman ben başlıyorum.
Evet. Karım şu anda bir dilek hakkını kullanıyor.
Bir dilek hakkım mı var? <laughs> O zaman sonsuz dilek hakkı.
<laughs> O zaman üçümüzün hakkı da sana geçsin. Üçümüz adına bir, bir dilekte bulun. Üç dilekte bulun. Evet. Ambiyans böyle arkadaşlar.
Buraya da dileklere yazıyorlar. Herkes içine formaliteden bir para koyuyor ve buraya asıyor. Ya da formaliteden değildir. Gerçekten <laughs> gerçek para edecek bir şey istiyorlardır. Biz elli kuruş koymayı tercih ettik. Para da dileseydin ya.
En çok para diledim zaten.
<laughs>
Üç kere bile yaptım. Şey, <laughs> şuradan para gelsin, buradan para gelsin.
Dur sana para vereyim.
Sen bana para ver. Ben de şuraya, dur çevirebilirsem. Hı. Şuraya atacağım. İçinde biraz para koymamız gerekiyor. Burada birisi gözlüklerini unutmuş ve gözlükler çok hoş. Ama almayacağım. Hırsız değilim. elli kuruş mu gerçekten ya?
Kötü bir elli kuruş.
elli kuruş verdi. Benim kocam ya. Cimri kocam ya. Neyse bizim paramız onlardan daha değerli olduğu için bir anlamı var bence. Şimdi bunu gidip oraya atacağım. Bana yol verir misin? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Hop, tamam. Sen de yapacak mısın?
Yok, sen bizim adımızı dilemedin mi?
Yani ailemiz adına diledim zaten hep.
Tamam işte.
Hiçbir zaman bireysel bir şey yapmadım senin gibi.
Okey.
Beni burada tek çek falan demedim hiç mesela.
<laughs> Duman çıkıyor.
Aa.
Spor yapıyor şu anda.
Evet, duman çıkıyor üstünden. Yakından çekmek isterim. Kamerada da hiç öyle dumanlı çıkmıyor ama ben ilk defa gördüm. Osman bana bir doğa harikası gösterdi.
Evet.
Burası zaten...
Mantar üremesi.
Ha. Ya senin biyoloji dersin falan iyiydi herhalde. Ha, öyle bir şeyler işlemiştik, ben hatırlıyorum. Evet, insanın burada huzursuz olması imkansız dedin.
Geçti bak. Aynen.
Bitti şu an sporu.
Aynen. Adamlar niye tapıyor burayı anladım yani. <laughs>
Ha. Evet.
Yani geliyorlar, sakinleşiyorlar. Hani buraya bir cami de koysan eee, aynı vibe'ı verir.
Aynı vibe'ı verir. Ama zaten
Hani huzurla namaz kılarsın.
aynen. Ama zaten bütün tapınaklar, bütün ibadethaneler böyle huzurlu olmaz mı yani?
Yani, evet.
Hepsi de olur yani bence. Burası da onlardan biri.
Hepsi değil. Bunlar, bunların belli bir tapınakları var. Ha, tabii bizimki kadar cami sıklığı yoktur. Hepsi de böyle tapınaklarının.
Evet.
Yani biz
Evet, bugün nasıl uyandın? <chuckles>
bugün sinekleyerek uyandım. Yani şöyle uyusam uyurdum ama kalkmam gerektiğinin de farkındaydım.
Hı hı.
Ee, çocuğumun ve senin yüzünü görünce bir anda enerjiyle uyandım.
Ben sabah yediye alarm kurdum. Kaan Alp hiç uyanacak gibi değildim. Birazcık yattım falan. yirmi dakika yatabilmişim yani. Heyecanlıyım. Kalkmamız lazım. Erkenden bir şeylere başlamamız lazım diye. Sonra birazcık gürültü, patırtı. Sonra sizi uyandırdım.
Aynen.
Ve biz çıktık, başardık yani. Ve gözümüzü bir tapınakta ve bir parkta açmış olduk.
Evet.
Çok da güzel, huzurlu bir başlangıç oldu. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapıyoruz? Takeshita Caddesi'nde sokak lezzetlerini ve alışveriş zevkini tadacağız.
Heh. Alışveriş.
<laughs>
<laughs> Ne kadar edebi ve güzel bir dil, ahlaki bir dil.
Ahlaki konuşma.
Bir İstanbul beyefendisi.
Evet. Ama mevzu şu, bu tapınaklarda ee, doğa ve huzuru iç içe sokmaya çalışıyorlar.
Hı.
Çok beğendim. Çok beğendim. Harika bir yer. Gel burada otur, yat. Ama ona da izin vermiyorlar. Şöyle, şöyle çevir şey yapmıyorlar.
<laughs> Öyle saygısızlığa da izin vermezler.
Ban- bir tane bank yok. Hani yorulduk oturalım iki dakika yok.
Aynen.
Öyle.
Ama şey, evet güzel de daha güzellerini göreceğimizi düşünüyorum ben tapınak konusunda.
Bence de.
Özellikle Kyoto'da.
Evet. O Kyoto'daki merdivenleri bebek arabasıyla nasıl çıkacağız acaba?
Bence direkt bizi orada bebek arabasını bir yere teslimat noktası bir şey bırakıp Slink'le devam etmeliyiz diye düşünüyorum.
Tamam.
Bakacağız bakalım.
Bakalım.
Hadi bakalım. Kaan Alp ya. <laughs> Annem benim yavrum. Yeah, Takeshita Street çok kalabalık.
Buradan fotoğraf şeyimiz çıkıyor.
Aa, güzel. Niye bağırıyor?
Bak.
<laughs> Gel gidelim. Bak şimdi biz çıkacağız oradan. Geliyorsun şu an. Gel gel gel. Bak bak bak. Buradayız. Şuradayız. Hey! Kaan Alp oradasın. <laughs> Capsule Lab diye bir yer. Bütün anime şeylerin, mesela Street Fighter var. Herhalde buradan şansına ne gelirse kapsül içinde bir şey geliyor. Ne olduğunu görmüş olduk. Tabii ki de alışveriş yapmayacağız burada. <laughs> Bize göre değil ama değişik bir şey değil mi?
Aynen.
Böyle sonsuz kapsüller var. Hepsi de birer oyun. Şimdi krep seçeceğiz.
Evet, böyle bir krepçiye geldik. Waffle'ımsı bir krep. Benim karım da lahmacun gibi kıvırdı, yiyor onu.
Kıvrık verdiler oğlum.
Oh. Göstereyim.
Dondurmalı kısmı.
Güzelmiş. Takeshita Caddesi'nde Sweet Box. Hmm.
On numaraymış lan.
Çok iyiymiş. Bir de şurada şu şeyleri çekmek istiyorum. Mesela burası köpek sevmek için. İşte saati bin bilmem kaç yen. İşte şurası teyzeciğim yalnız çarpıp duruyorsun. Köpek. Şurada işte Mi Pig kafe var bak. Onun içinde domuz seviyorlar. Küçük domuzlar böyle kucağa geliyorlar pembe pembe. Hayvan sevmek için kafeler var. Şimdi Osman'ı göstereceğim. <laughs> Kendine böyle bir takım aldı. Pijama diyor.
Kalite.
Pijama diyor.
Birinci kalite.
Yatarken giyecekmiş. Ben dedim saçmalama. Evde otururken giy yani.
<laughs> Aşkım şurada şey mağazası.
Tabii onu böyle güzelce kapatman lazım. Adidas'la olmuyor. Hmm.
Buraya bir bakalım. Belki şey bulur.
Peki bu ne yapıyor? Sence duracak mı? Buraya bakarken biz.
雫マークをポチッと押すだけ。
Ah!
途中で止めたいときは、もう一度雫マークを押すと止まるよ。お水の味は、市販のミネラルウォーターに近い味の軟水だよ。少しでも気になったら、パンフレット持って行ってね。こういうやつだよ。僕の近くにあるから、ぜひ、持って行ってね。
Kaan abi yine bir kadını rahatsız ediyor. <laughs> Burnuna dokunmaya çalışıyor. Ne kadar ayıp ya. Sen de isim veriyorsun.
Ay.
Çeksene çocuğunu. Gel inelim. Evet, şimdi Ginza'da sosyal <laughs> sosyete pazarı mı?
Ginza'da sosyete pazarındayız.
Ee, Şanzelize gibi bir yer sanırım burası. Biz de böyle pahalı bir alışveriş yapmaya geldik değil mi kocacığım?
Evet aşkım.
Diyorlar.
Aynen.
Chanel'ler.
Ben bilmiyorum o kadar.
<laughs> Uniqlo varmış, oraya geldik.
<laughs> Milyoncu. <laughs> Milyoncular burada çok iyi ama ya.
<laughs> Bence Uniqlo da ucuz bir yer değil bu arada. Sadece buradaki markalar arasında şey gibi, hani Zara gibi diye düşünüyorum.
Okey.
Bakalım orada bebek eşyaları, boxer olur, çorap olur, basic tişört olur.
Çorap.
Ne güzel ya, insanlar ne saygılı. Böyle eğilerek selam vermek kadar saygılı bir hareket var mı?
Aynen.
Keşke bizde de öyle bir hareket olsa.
Hiç burnu büyüklük yok insanlar.
Yok ya, böyle eğiliyor, eğiliyorsun ya, ne kadar saygılı bir hareket.
Alçak gönüllülük.
Çok hoş bir hareket.
Biraz daha yukarı olabilir.
İyi mi?
Sen çok bilmiyorsun.
Evet, iyi bence. Ne oldu bebeğim? Bak bu seninki. Bunlar bizimkiler. Sen aldın mı?
Aldım. Seninki de burada.
Şimdi saatin gece onu mu, dokuzu mu? Dokuz buçuğu mu?
Saat kaç? Bakayım.
Bu saatte geldik.
Gece gece yemek yiyoruz. Saat ona on geçiyor.
Çubukla mı çatalla mı yemek istersin?
Ben bir yerel lezzet olarak çubuk da yemek istiyorum.
Çubuk vereyim.
Çok bildiğimden değil, tamamen şov amaçlı istedim. Bakalım becerebilecek miyim? Sen, sen. Aa!
Bağırmayın. Şey.
Hangisi sapı, hangisi ucu bilmiyorum. Şöyle. City Girl.
<laughs> Anneciğim düşme, tamam mı? Biz Tokyo Tower'a geldik bu saatte. Başka zaman göremeyiz belki diye.
Aynen.
Yumurta sarısından vereyim mi Osman?
Ne yumurtası olduğu belli değil onun.
Ne yumurtası olacak? Tavuk yumurtası.
Domuz yumurtası mı?
<laughs> Saçmalama.
<laughs>
Birazdan Tokyo Tower'ı ve kendimizi onun önünde çekeceğiz. Buradan böyle gelirken gördük. Arkamızda da e, bugün Ginza'ya gittik ve Uniqlo'ya girdik.
Bunu da yeriz herhalde.
Yeriz.
<laughs> Aç kaldım çünkü.
Sonra sekiz buçuk dokuz gibi dokuzda kapanıyormuş. Gel bundan yiyelim seninle, gel. <gasps> Ne kadar pofuduk şuna. <laughs> İçinde bir şeyler hareket ediyor. <laughs> Çok pofuduk. Şuradan sıksam buradan fışkıracakmış gibi. O zaman ısırıyorum.
Bir kere daha şans verdim, yine yemeyeceğim. Onu bitiremeyeceğim.
Hmm. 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 Var ya, bu seni çok oyalar.
Ama başka yok. Bu neymiş ya?
Ben niye ısırmıyorum ondan?
Hmm.
Tam böyle çıktı bak.
<laughs>
Bak bak bak.
Dur içini göstereyim. İçine böyle kremalar çıkıyor. Hepsi Osman'a gidecek şimdi ya. Ve çok yumuşak pofuduk değil mi?
Çok yumuşak. Hani böyle dondurmayı pastane ürünü yapmışlar gibi. Çok iyiymiş ya. Allah kahretmesin. Aa, ver onu ben yiyeceğim. Hepsini bitiririm.
<laughs>
Hmm, aa.
Çocuk da istiyordu da. Islak mendil koymuşlar da.
Hepsini yiyor diyor. Ondan sonra çocuk da istiyordu.
Anneciğim ne yapabilirim ama babam hepsini yedim. Hiç bize bırakmadı ki.
Allah Allah. <laughs>
Onu da ben yiyeyim, bunu da ben ısırayım. Çöp poşetimizle geziyoruz çünkü burada hiçbir şekilde asla katiyen çöp kutusu yok.
Bak çöpe.
Yani muhtemelen sokaklar pis gözükmesin diye. Onu çöpe mi atıyoruz?
Evet, çöpe atıyoruz.
Kimsenin de sokağa çöp atmayacağını bildikleri için.
<laughs> İnsanı böyle zor durumda bırakıyor.
Bu kadar eşya taşırken de çok zor ya. Çocukla geldik. Şimdi gösteriyorum. Hop.